Bulunduğu katta tek dairedir. Alt katlar çift daire. Dairemize giriş yapıyoruz. Hemen dairemize girer girmez sağ tarafımızda bir portmantomuz mevcut. Şöyle gösterelim. Salonumuz kırk kırk beş metrekare civarında bir salonumuz var. Şöminesi neredeyse hiç kullanılmadı. Gördüğünüz gibi gayet güneş alan ferah bir salon. Salonun etrafı komple terasla çevrili. Yani dairenin dörtte üçü zaten dışarıdan teras ve balkon şeklinde. Şöyle salonun genişliğini görüyorsunuz. Önce dairenin içerisini gezelim. Ardından teras ve balkon alanlarını da göstereceğim. Evet. Şöminemizi gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Salonumuzun hemen yanında oturma odası var. Şöyle yine çok güneş alan, ışık alan güzel bir oda. Koridorumuz oldukça geniş. L biçiminde bir koridorumuz mevcut. Şöyle göstereyim. Yine koridorun bu kısmında da bir portmanto mevcut. Yani dairenin büyük bir daire, üç yüz metrekare bir daire. Alt katlar yüz ellişer metrekareden çift daire. Burası tek daire, üç yüz metrekare brüt bir daire olmasına karşın bu portmantolar burada yaşayacak olan geniş bir ailenin yükünü gerçekten de alabilir. Dileyen değiştirebilir tabii. Burada normal bir tekrar lavabo V C'si var. Banyodan ayrı, bağımsız. Hemen şu sağda banyomuz, jacuzzi'li bir banyomuz var. Şu an ışıkları yakamadığım için net gösteremiyorum. Elektrik kapalı. Banyo içerisinde yine klozet. Burada çamaşır makinesi yeri de olan, şöyle sanırım gösterebileceğim. Çamaşır makinesi yeri de olan bir lavabosu mevcut. Yani banyo tek başına on iki on üç metrekare civarında. Şöyle görebilirsiniz çamaşır makinesi yerini.
Mutfağımız. Mutfakta şu an görüyorsunuz içerisinde bir çekyat var. Yani gayet kullanışlı, geniş, ferah ve yine dairenin etrafı komple teras ve balkon demiştik. Burada da göreceksiniz. Kapalı bir balkon mevcut. Mutfağa bağlı olan. Kombimiz bu balkonun içerisinde. Mutfak Buluş Sokağa bakıyor. Şöyle devam edelim. Hemen çaprazında yatak odamız mevcut. Yani neredeyse normal üç artı bir dairelerdeki salonlardan dahi büyük bir yatak odası var. yirmi metrekarenin de üzerinde. yirmi beş metrekare civarında. Yatak odası ebeveyn banyolu bu arada. Şöyle gösterelim. Banyonun havalandırması da var. Ebeveyn banyosunun bazı ebeveyn banyolarında olmuyor. Evet. Burası da terasın, yani şöyle söyleyeyim, yatak odası terasın cam mekanla çevrili, balkon camlarıyla çevrili kapalı balkon kısmına denk gelmekte. Yani ısı kaybı olmaz yatak odası tarafında kışın. Evet, tekrar şöyle bir geniş göstereyim. Burada da son olarak yine bir oturma odası ya da yatak odası ya da genç odası diyebilirsiniz. Bir odamız mevcut. Ee, takribi yine yirmi metrekare civarında. Bu odanın da kendine ait bir kapalı balkonu var yine. Yani mutfağımızın da kapalı balkonu vardı. Sondaki odamızın da kapalı balkonu mevcut. Yani çamaşır asmak için veyahut da ne bileyim burayı özel olarak da değerlendirebilirsiniz. Yine kapalı balkon olduğu için bu odada da kışın ısı kaybı olmaz. Yine bağlantıları, internet bağlantıları, uydu bağlantıları vesaire her odanın mevcut. Bu arada dairenin odasını, dairenin çok özür dilerim, dairenin boyasını yeni yaptırdık komple. üç yüz metrekare dairenin boyası yeni yapıldı. Hani giren kişi özel bir dekorasyon yapmadığı müddetçe hemen kullanıma başlayabilir. Şöyle koridoru geniş olarak göstereyim tekrardan.
Şimdi bahsettiğimiz dış kısma, balkon ve teras kısımlarına bakacağız. Şöyle kilitli kapısını açalım. Salondan çıktığımızda direkt önce tamamını göstereceğim. Şöyle bir cephesine bakalım. Taşdelen'de yürüyüş yolu, trafik kapalı, çarşıya bakıyor burası. Salon kısmından. Karşıdaki Zinde sitesinin havuz kısmını görüyor. Cephe olarak. Yani gayet değerli ve merkezi bir konumda. Şöyle terasımızın yani L şeklinde neredeyse kırk metre uzunluğunda teras balkonumuzun yarısı kapalı camlı. O barbekünün olduğu kısım. Diğer kısmı da işte bu salon yanındaki oda, onun yanındaki işte dipteki odaya doğru giden kısımlar ee, da böyle açık balkon şeklinde. Şöyle göstereyim size tekrardan. Çatımız komple mülk sahibi tarafından elden geçirilmiş burası ilk alındığı zaman yenilenmiş. Yani balkonun dış duvarları dahi mantolama yapılmış. Görüyorsunuz zeminleri. Barbeküsü var. Kullanabilirsiniz aktif bir şekilde. Bitki, bitki işte yetiştirebilirsiniz. Sebze meyve dahi yetiştirebilirsiniz. O kadar kıymetli. Güzel bir alanı var yani yukarıda. Şuradan da cephesini göstereyim. Şile Otobanı tarafına bakıyor burası. Aşağıda Tarım Kredi Kooperatif. Yeri az çok anlamışsınızdır. Şok Market. Yatak odasıydı burası. Rahatlıkla mangal yapabilirsiniz. En üst katta ve tek daire olduğunuz için ve rüzgar alan güzel havadar bir terası olduğu için kimseyi rahatsız etmezsiniz ve rahatsız da olmazsınız.
Burada bir lavabosu var terasta. Şu kısımdan da cepheyi göstermek istiyorum. Taşdelen'de ana caddede Garanti Bankası var. Binanın girişi Garanti Bankası'nın oradan. Buluş Sokak'tan. Şöyle göstereceğim. Yani dairemiz neredeyse dört cepheye de bakıyor. Bütün gün güneş alabilecek pozisyonda bir daire yani. Taşdelen sınırları içerisinde Çekmeköy'de ya da yakın semtlerde olabilir. iki artı bir, bir artı bir bir daire ve üstü nakit olacak şekilde takasa da açığız. Tek yetkiliyiz. İletişim numaramı aşağıya yazacağım. İstanbul Gayrimenkul Adem Santalu. Teknik teferruat ve detaylar için ulaşabilirsiniz. Gönlünüzce olsun.
Ben bir olsun da.